Hepinize selamlar, sevgiler, saygılar dostlar. Geldik. Wild Wild Riches'tayız. Şöyle on K'lık çok sağlam bir kasam var abi. Bunu katlamaya geldim. Umarım başarılı olabilirim. Bu arada arkadaşlar bugün BetTürkiye adresindeyim. Yorumlar kısmında BetTürkiye'nin linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda abi yetmiş beş T L'lik bir deneme bonusundan direkt olarak yararlanabilirsiniz. Hadi bakalım abi, şöyle bugün yine merdiven taktiğiyle şu oyunu zorlamaya geldik. Şöyle seri güzel bir kazanç istiyoruz. Umarım şöyle white'ları güzel güzel yapıştırır. Bol bol uzatmalı bonuslar görürüz. Abi günlerdir bonusları deli gibi uzatıyoruz. Ama pek fazla ödeme yapmıyor. Olur. iki yüz yirmi beş betten bir white white. Abi şu kaçan paralara bak ya. Çok sağlam paralar kaçtı yalnız. Güzel. iki yüz kırk betten de bir white white. Hadi be oğlum, oyun açık gibi duruyor abi. Olur. Ver şimdi ortaya. Ver şimdi ortaya. Çok güzelsin. Hadi şimdi sonra bir jackpot falan yok abi. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok abi. Hiçbir şey yok. En azından üç bin iki yüz lirayı buradan güzel bir şekilde almış olduk. Devam ediyoruz. Hadi bakalım üç yüz bet. Çok güzelsin be. üç yüz betten de bir white white. Hadi be oğlum. Ver şuraya biraz para ver be. Biraz para atsaydın güzel olurdu. Tekrardan düşürüyorum abi. Oyun seri seri white white atıyor. Şu an için güzel ilerliyoruz. Umarım aynı şekilde devam eder. Hadi bakalım. Şöyle tekrardan bir düşürelim. Güzel. yüz yirmi betten bir white white. Ver şimdi paranı. Güzel. Ortaya. Çok güzelsin. Hadi bir jackpot. Abi mini mega hepsi kaçtı. Bari şunlar dursun, olur. En azından şunları almış olduk. iki bin üç yüz lira da buradan. Olur abi. Olur abi, devam. Hadi bakalım şöyle tekrardan düşürüp yine yükselteceğim. Şöyle yetmiş iki betten başlamıştık abi. yetmiş iki bete kadar düşüp tekrardan bir yükseltelim bakalım. Şimdi tekrardan yükseltiyoruz. Şöyle seri bir white white. Güzel betten bir white white. Çok güzel betlerden white'ları yakaladık ama ödemeleri yapmadı abi. Yine aynı betlere çıkıyoruz. Merdiven taktiğiyle. Haydi bakalım. iki yüz kırk, iki yüz yetmiş, üç yüz, üç yüz yetmiş beş. Şöyle bir üç yüzden birkaç tane atacağım. Hadi be oğlum. At bir white white gelsin. Güzel. üç yüz betten bir white white. At şimdi bonusunu. Bonus yok ama para var. Ortaya. Çok güzelsin. Hadi vur bir jackpot be. Abi birazcık para bari. Birazcık para atsan daha da tatlı olacaktı ama dört bin iki yüz elli lirayı buradan aldık. Olur. Olur abi, güzelsin. Hadi bakalım. Böyle devam et ya. Böyle devam et. Yapıştır gelsin. iki yüz yirmi beşte şöyle birkaç tane çevireceğim. Atacaktır white diye düşünüyorum. Hadi be oğlum. Güzel. iki yüz yirmi beş betten bir white white yakaladık. Boş be. Çok boş abi. Çok boş. Hiçbir şey yok. Devam ediyoruz. iki yüz on. Şöyle iki yüz ondan da birkaç tane atalım. Güzel. White white'lar deli gibi geliyor. Ama biraz boş geliyor abi. Bira lan bağla şuraları da işte güzel bir ödeme alalım ya. Güzel bir ödeme alalım abi. Şuna bak, yine bir white, yine bomboş. Şöyle müdahale yaparak çeviriyorum.
Hadi bakalım. Yine şöyle yüksek betlere çıkıyorum abi. üç yüz betteyim tekrardan. At lan bir White Wild. Yok abi yok. Bayağı hızlı eritti derken White Wild'ımızı aldık. Güzel para var abi. Şimdi ortaya alalım. Çok güzelsin. Hadi sona da ver. Ver sona da. Abi şu sonu bağla artık ya. Şu son tarafı bir bağla artık be. Tamamdır. Ana kasaya dönmüş olduk. Böyle üç yüz betten yine zorlayalım. Güzel. Abi şimdi öde bak. Şimdi öde bak. Çok güzelsin be bonus. İşte bu kadar abi. İşte bu kadar bonusu yakaladık. Şu bonusu da yine günlerdir olduğu gibi uzatırsak çok çok güzel olacak. Hadi bakalım, spinlerimizi başlattık. Şimdi iki tane üç tane sağlam White Wild'e var ya, kasayı bile katlarız. Güzel White Wild'ımız geldi. Ver şimdi paraları. Son anda ortaya. Abi bomboş geliyor ya. Bomboş geliyor şu White'lar var ya, çıldıracağım ya. Güzel, ana kasadayız. Şimdi şöyle kar yazmanın zamanı geldi abi. At bakalım bir White Wild. Güzel. White Wild'ımız geldi. Doldur şimdi paraları. Son anda bir bin beş yüz lira ortaya. Olur. At bir jackpot. üç x kalsın. Olur. Olur abi, güzel. Güzel olur. Olur. Çok güzel olur. Kasayı da bize katlatır be. Kasayı da bize katlatır abi. İşte bu kadar. İşte bu kadar. dokuz K'yı buradan koymuş olduk. Hadi bakalım şu son dört spin. Şöyle birkaç tane daha white. Bir tane daha white white atarsan abi en azından şu kasayı tam olarak katlamış oluruz. Şöyle bir müdahale yapacağım. White Wild'ımız var. Ödememiz de var. iki bin beş yüz lira da buradan. Çok güzelsin be oğlum. Harbiden çok güzelsin. Son spin. Hadi oğlum son spin. At bir white wild. Yok abi, white wild'ımız yok ama mini üç x kaçtı. Mini üç x kaçtı. Çok güzel. Kasayı çok güzel bir şekilde katladık. Aynı şekilde alt limitimiz yirmi K olacak şekilde devam edelim bakalım. Böyle bir tık düşürerek abi betimizi. Hadi be oğlum. Abi şu betler arasında şöyle bir git gel yapacağım. Abi yüz otuz beşten başlarım. Tekrardan yükseltirim. Alt limitim yirmi K. Kesinlikle altına düşmem. Haydi bakalım. At bir white wild daha gelsin. At bir white wild gelsin. Yok abi şöyle bir yüz otuz beş betten bir tane çeviriyorum. Tamamdır. Tamamdır abi. Çok güzel. Çok seri bir şekilde kasamızı katlamış olduk. Arkadaşlar bugün Bet Türkiye'deydik. Yorumlar kısmında Bet Türkiye'nin linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda abi yetmiş beş T L'lik bir deneme bonusundan direkt olarak yararlanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere dostlar. Hepinize bol bol şanslar.